Herkese merhaba arkadaşlar. Saçma başıma bakmayın. Çünkü yeni uyandım. Yeni uyandım derken bir video çekeyim dedim. Çünkü direkt içerik aklıma geldi. Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan V R yapıp Assetto Corsa oynayacağız. Yani istediğiniz oyun. Assetto Corsa olmaz illaki. Ben neden hep Assetto Corsa diyorum? Neyse. Eee... Ee, arkadaşlar yani telefonumuzu V R gözlük olarak kullanacağız arkadaşlar. Şu, şu, şunun gibi de bir alete ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Bir saniye çıkartıyorum. Şunun gibi de bir tane alete ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Şu şekilde gösterdim, yeterli. Ee, şimdi bunun için bir para ödemeniz lazım. Eee O gözlerden orayı koy koy. Neyse. Bunun için bir miktar ödemeniz lazım. Benim olduğum zaman da ben iki yüz lira ödedim. Ee, iki yüz lira çok bir şey değil bu zamanda, iki bin yirmi beş yılında. Çünkü e, iki bin yirmi beş yılında iki yüz lira. Bence çok bir şey değil. Bana kalırsa. Tabii çalışan abilerimiz, ablalarımız. Ee, neyse orayı karıştırmayalım. Neyse arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Buradan e, e, araya, ara kısmına girelim. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Şurada arkadaşlar e, şuraya görüyorsunuz değil mi? Şuraya tıklayın. Buraya e, gelin şey yazın. I V R Y. Şu şekilde I V R Y. Bunun ücretsizi de var arkadaşlar. Ama ücretsiz de şu şekilde bir şey oluyor. Ücretsiz de arkadaşlar ee, nasıl anlatsam, beş dakika sonra ekran siyah beyaz oluyor arkadaşlar telefonda. Ee, o yüzden pek önermem ama siz bilirsiniz yine. Ee, o zaman yine hemen gelelim. Ben şu e, şunu aldım arkadaşlar. Şunu aldım gördüğünüz gibi. Şunu aldım. Zaten hemen indiriliyor. Küçük bir e, şey var. Premium Edition ben de kütüphanede. Smartphone Premium Edition satın alın. Ben bundan aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi kütüphanede.
beş dolarlık bir şey arkadaşlar. Acaba sizin zamanınızda kaç dolar olacak veya kaç T L olacak bilemiyorum. Telefonda ise arkadaşlar yine bu uygulamayı indiriyorsunuz ama telefonda ücret ödemenize gerek yok arkadaşlar. E, çünkü burada aldığımız için o I P adresinden kendisi bulduğu için e, otomatikman oluyor arkadaşlar. Neyse e, hemen şey yapalım. Şimdi bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu şekilde oyun kütüphanemize girelim. Buradan I V R'yi işte Drivers for Steam e, V R diye geçiyor. Bunun için Steam V R'ı da indiriyorsunuz. Kendisi zaten otomatikman indiriyor arkadaşlar. Buraya başlat dediğinizde. Başlat diyelim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar hemen bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir telefona geçtim. E, kameranın e, kalitesi düşmüş olabilir. O yüzden bir şey yapmayacağım yani. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hemen bir dakika. E, I V R'yi açıyoruz arkadaşlar. Oradan sonrasını göstermedik değil mi? Bir saniye. Lan ben kendimi göstermiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar hemen e, göstereyim. Yine oyun kütüphanesine giriyorum. Ben de biraz karışık oldu arkadaşlar bu. İlk kez yapmadığım için ben de. Evet. Telefon da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Steam V R başlatılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi hata verecek, görürsünüz. Evet arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, bilgisayarı açıp kapatmam lazım. Evet. Asus.
Arkadaşlar bu arada sizin bilgisayarınız kaç saniyede açılıyor? Onu da söyleyin. Yorumlarda tartışalım. Benimki kısa bir sürede açılıyor. M K S S D'ler yeni. Allah. Şu şekilde tamam diyelim. Ya şu git ya. Şuraları göstermeyelim ya. Heh, gitti. Tamam. Hemen arkadaşlar Allah. Arkadaşlar hemen şuradan oyunlara girelim. Oyun kütüphanesi. I V R'ye başlat. Şu şekilde ekranımız da var. Bir yeri gösteremeyeceğim arkadaşlar. Evet, burayı göster. Tamam arkadaşlar, gösteremeyeceğim yeri oldu. Ee, arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi oldu. Çalışıyor diyor. Burayı önemsemeyin. Kapat deyin. Burada umarım şey yoktur. Neyse arkadaşlar, şimdi V R gözlüğümüze geçelim. Şimdi şu şekilde şunu şunu takayım bir ben, ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, oldu. Şu anda bakın benim ekranımı gösteriyor. Şu şekilde hemen ben takayım kafama. Bakın gördüğünüz gibi ben nereye dönersem orayı gösteriyor. Başlamak için kontrolcünüzdeki Y, Y butonuna basın. Steam şeyleri falan var. Buraya doğru yürüyebiliyor muyuz? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bir saniye sizi de bekleteceğim. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olmuyormuş. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Ee, anlatamadıysam da başka videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, e, benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.